Muharrem Erpirti altmış dört, Ali Köfte doksan sekiz, Ali Başkanı.
Arkadaşlar, divanda katiplik yapan arkadaşlar bir yana gelsinler, imzaları var. Arkadaşlar, divanda katiplik yapan arkadaşlar bir gelsinler.
Çok değerli esnaflarımız, çok değerli oda başkanlarımız, çok değerli arkadaşlarımız, seçimimizi kazanan esnafımız oldu. Allah'ın izniyle bundan sonra kaldığımız hizmetlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Ay ayrıştırıcı olmayacağız, birleştirici olacağız. Hep beraber kendi mesleğimizi daha ileriye taşıyacağız. Hepinizin emeğine sağlık.
Allah razı olsun. Hakkımızda hayırlısı olsun. Her zaman ben her zaman şunu dua ettim. Hakkımda hayırlısı olsun dedim. Nasip de yokmuş demek ki, yani bu kadarmış yani. Hayırlısı.
Ali Bey seçim aldı. Allah hayırlı eylesin yönetime ve Ali Başkanıma ve Kunduracı esnafına. E, seçimi kazanan Kunduracı esnafıdır. E, kaybeden arkadaş da hizmet etmek için aday oldu. E, esnafımız Ali Başkan'ı tercih etti. Bundan sonraki hizmetlerini inşallah üstüne katlayarak yapacağını düşünüyoruz.
Öncelikle Ali Bey'i kutluyoruz. Ali Başkanımız gerçekten deprem sürecince de çok esnafımıza hizmet ettiğine biz de şahidiz. Bizim esnafımıza da hatta e, hizmetlerine biz de şahit olduk. Sağ olsun, Allah razı olsun, hizmetten geri kalmadı. Şimdi bizim bir sözümüz var. Dedik ki hizmet eden ve kalplere girenler kazanacak, kazanmaya devam edecek. İnşallah esnaf ve sanatkarlarımız için, memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun. Ayrıştırmacı değil, birleştirmeye devam edeceğiz esnaflarımızla. Oda başkanlarımızla birlik beraberlik içerisinde inşallah memleketimize hayırlı hizmetler devam etme yolunda ilerleyeceğiz inşallah.
Bugün yine bir esnaf seçimine daha şahit olduk. Ali Köfte Başkanımız tebrik ediyorum. Bir seçimi kazandı. Bizim şöyle bir şeyimiz var. Bizim esnafımız esnaftır. Bunların iki türlü bir şeyi vardır. Bunlar hem esnaf türü vardır, bir de sanatkar türü vardır. Ben Ali Başkanı ve ekibini, tüm Kunduracı esnafını ve tüm esnaf sanatkarı canı gönülden tebrik ediyoruz. Birlik beraberlik içinde olacağız. Bunu buradan söylüyorum.
Öncelikle Ali Köfte Başkanım, babam. Ondan gurur duyuyorum. Bizim bu seçimde bütün üyelerimiz yanımızda olduğu için hepsine teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine de şimdi buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık geldikleri için.